Merhaba arkadaşlar. Ve evet, bugün Mario Kart oynayacağım. En son bir video yaptım ve bayağı eee bayağı düşündüğümden çok eee, sevildi başka kişilerden. Yani Mario Kart oynayacağım bir. Belki bunu da seversiniz. Shy Guy. Mario Kart Stadium. Hadi.
Are you serious right now, bro?
Bu oyun yani bu Nintendo Switch'im daha yeni ve doğum gününde vermişler bana. Ve evet, bayağı uzundan beri oynamıyorum Mario Kart ama yine de bayağı iyiyim. Ve ama yine de bayağı iyiyim. Of. Bak her zaman ben de böyle oluyor. Kuzenlerimle falan filan bir oyun oynadığımda, yani yalnız oynadığımda ya da annemle babamla oynadığımda kartlar falan filan onu ya da öyle bir şey. Her zaman iyi oluyorum ama sonra başka birisiyle oynadıkça sonra e, iyi diyorum oyunda çünkü iyiyim ama sonra da kötü oluyorum. Ne bil çünkü çünkü ne bileyim onlar izliyor diye. Sonra da işte her zaman öyle oluyor bende. Ama iyi miyim sizce? Yani bari söyleyin bana. Eğer kötü olmasaydım.
İkinci olarak bitirdim. Yes. Hadi. Niye Zelda'ya gitmedi? Neyse. Drift. Ve bırak. Şu etrafındaki dönen, eğer üç tane şey gelirse mesela muz kabuğu ya da şu kupa şeylerden üç tane gelirse o zaman bırak. Bak şimdi yanlış zamanda bıraktım ve bir şey geldi bana. Eğer bıraksaydım belki muz kabuklarına çarpardı. Sonra bana bir şey olmazdı. Aa, şans bloklarımı çaldı. Ah. Of. Etrafında bu muz kabukları dönüyormuş ya. Nasılsa her zaman oynadığımda Yoshi en sinir edici karakter oluyor N P C. Niyeyse einfach acayip sinir edici oluyor. Yoshi'yi hiç sevmiyorum. Yani N P C olarak sevmiyorum. Ve üçüncü olarak bitirdim. Aa, üçüncü. Tamam.
Tamam. Herkes bana şu triki anlatıyor. Ee, ikide gaza basıyorsun. Ba- yani gaza basılı tutuyorsun. Sonra da boost veriyor sana. Öyle diyor da herkes ama bende işe yaramıyor. Ana az önceki tur aldığım şeyler bunlar. Yeah, bak beni korudu.
Oh yeah.
Hoppala. Ben acayip uzun drift atıyorum. Neyse. O süper mini boost'ı almaya deniyorum da. Acayip zor, acayip uzun basılı tutman lazım boost'u. Baya baya uzun. Ana birinciymişsin ya. Öne atmasaydım. Ya da şimdi atsaydım öne. Son tur. Aa, şu an çok iyi gitmiyorum. Her zaman en son turda böyle şeyler oluyor var ya. Birinci turda yeni başlıyorum. İkinci turda öne geçiyorum. Sonra üçüncü tura geçtiğim an birinciden sekizinci oluyorum. Birinci oldum yine. Hayır. Aa, sekizinci olarak. Dokuzuncu. Aa! Son saniyede de tutturursa Allah olmaz ya ya. Öf. Tamam.
Tamam. Son tur. Yani son tur değil de bu haritanın e, son harita. Bu haritanın daha ilk turu ama. Bu en sevdiğim harita. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, bir şey oldu. Ee, ne oldu diye anlatısını o yüzden söylemeyeceğim. Çünkü istemiyorum diye. Yani söylemeyeceğim. Çünkü istemiyorum diye. Yani söylemeyeceğim. Çünkü istemiyorum diye. Yani söylemeyeceğim. Birinciyim. Birinci, birinci. Hayır, hayır, hayır. Son. Tamam, ikinciyim. O kadar da kötü değil. Aa, muz kabuğumu çaldı. Buhu. Hayır ama gerçekten e, ismi Buhu. Yani ismi Buhu. Hayır, tamam başardım. Son saniye başardım. Aa! Hoppa. Hayır hayır hayır, beni de tutturdu. Bomba gibi şey. Her zaman iyi bir yerde olduğumda tutturuyor şu oktopus beni var ya. Şu kalamar. Üçüncü oldum. Kaçıncıyım? Hayır! Dördüncü oldum. Hayır hayır hayır. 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 Az daha başarıyordum ya. Of. Neyse o zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, hmm, isterseniz bir daha böyle video yaparım. Belki bütün haritaları oynarım. Bütün kapları. Ama şimdilik bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.